Beyefendi o tarafa geçemezsiniz.
Arkadaşım bak orada yatan benim babam, izin ver geçeyim.
Beyefendi lütfen.
Baba. Baba. Babam. Babam. Baba. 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 Babam, babam, babam. Canım babam. Kalk babam kalk. Yapma babam yapma. Babam öldü mü şimdi? Canım babam.
Babamı morga götürüyorlar. Biz de merkeze çağırdılar. İfademizi alacaklar.
Ne diyorlar? Kaza mıymış?
Bir şey demiyorlar. Arabasını inceleyecekler. Otopsi yapacaklar. Sonra her şey çıkacak ortaya.
Niye astın suratını oğlum? Beğenmedin mi yoksa hediyeni?
Çok beğendim Adnan amca. Ama bunu Ferit'le Sinan abime almıştın. Gördüm ben. Onlar oynuyordu bununla.
Aynısından sana da aldım oğlum. Bu senin.
Hoş geldin. Ben de balayına nereye gideriz diye bakıyordum öyle.
Anne. O öldü.
Kim öldü?
O işte. Adnan amca. Babam yani.
O zaman baba demek için çok geç kaldın Yaman. Ki o sana hayatı boyunca oğlum demedi. Duydun mu hiç ağzından?
Duymadım.
Bana bak. Seni hayatı boyunca evladı yerine koymamış. Sana kalbinde değil bırak sofrasında bile yer açmamış. O koşturduğu atlar gibi seni de ahırda beslemiş biri için böyle yas tutmayacaksın değil mi?
Yani ben ne düşüneceğimi, ne hissedeceğimi bilmiyorum anne.
İyi. Bilmiyorsan ben sana söyleyeyim o zaman. Hiç öyle kör ölür, badem gözlü olur modlarına girme. Seni hayatı boyunca inkar etmiş bir adama da ölünce değer biçme.
Ya aslında son günlerinde, yani son günleri olduğunu biliyor muydu emin değilim ama...
Sus. Öyle amalı fakatlı sevilmez babalar. Ölmüş birine de acınmaz. O sana hayatı boyunca acıdı mı hiç? Hele o Azade'yi düşün. Seni o konağın kapısından sokmamak için neler yaptı o kadın. Senden nefret ediyor. Hayatı boyunca bir böcek gibi gördü seni. Şimdi bizim zamanımız. Seni sokmadıkları o konağı Sancakzade mezarlığına çevireceğiz. Kapısından içeri bile giremeyecekler. Anladın mı? Biz birbirimize söz verdik. Önce kendimize söz verdik. Yüzüme bak. Bizim planlarımız, hayallerimiz var Yaman. Şimdi bir bebeğimiz de var. Ve bu dünyanın kaç bucak olduğunu göstermemiz gereken insanlar var. İntikamımızı almazsak nasıl zafer kazanacağız? Öyle değil mi?
Öyle.
Ben seni çok özledim. Sen de beni özledin mi?
Bediye abla. Adnan babam. Kaza yapmış.
Aa, ne diyorsun Ayşe? Hay Allah'ım ya Rabbim, daha yeni kriz atlattı adam, bir de kaza mı oldu? Şimdi nasıl peki?
Başımız sağ olsun.
Kalp Yarası ATV'de.